Salçam güzelce kavruldu. Artık katabilirim. Şöyle şunu alalım. Kepçeyi yere koymayalım. Gel bakalım sen şimdi. Asıl lezzet burada da var tabii ki. Böyle üzerine salçalı yağdan döküyoruz. Ve tekrar karıştırıyoruz. Çok yağlı demeyin, lezzet veriyor. Bizim sütlü bulamacımız var. Ona benziyor bu tarif. Buraya çekelim. Biraz yağsıyla da kaynatalım. Ve masamıza götürelim. Ekmeğimizi alıp bana bana mis gibi de yiyelim. Tamamdır. Kaynıyor. Şahane. Gelde yeme dediklerinden yani. Evet, ocağımızı kapatalım. Sütlü biberimizi alıp masamıza gidelim.